Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı evlerimizden de coşkuyla kutlayabiliriz. Sınıflarımızı süslediğimiz gibi evlerimizi, camlarımızı süslemeye davet ediyorum sizleri. Ben evimin camını süsledim. Sizlere süslemeleri nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Sizler çok daha güzelini yapacaksınız, biliyorum. Evet, bu çocukları yapabilmek için kağıdımızı katlıyoruz. Şimdi yelpaze yaparken ki katlamayı yapmamız gerekiyor. Şimdi istediğimiz şekli e, çizeceğiz. Ama dikkat etmemiz gereken e, şey, burası bakın e, katlanmamış olan yer. Katlanmış olan e, bölgeye e, resmi çizmeye başlayacağız. Evet. Şimdi e, çizdiğimiz şekli e, çizgilerin üzerinden keseceğiz. Buraya dokunmuyoruz. Evet. Açtığımız zaman kızlarımız hazır. Şimdi fener yapmayı hatırlayalım çocuklar. Kağıdımızı tam ortadan ikiye katlayalım. Ee, bir çizgi çizelim. Belli bir miktar boşluk bırakalım yukarıdan. Birer santimetre aralıklı çizgiler çizelim. Sonra makasımızla katlı olan yerden kesmeye başlıyoruz.
Kestiğimiz yapıştırıcımızı alıyoruz. Fenerimiz hazır. Camlarımıza Türk bayraklarını asmayı unutmayın. Kitaplarımızdan Atatürk resimleri alıp süsleyerek camlarımızı asalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar.